Acının kabuğunu da verir Yaradan. Verir de kabuk yokluğuna alışmaksa zor sevdiğim. Benim kabuğum senin cennetinken cehennemde yaşamak zor sevdiğim. Ah annem ah. Gel de tesellimi bul benim. Cennetten bir adama aşık oldum. Nasıl yaşar da kavuşurum diye düşüne durdum. Cennette ağırlanan bir kahramana vuruldum. Vuruldum da direnmeyi unutacak kadar duruldum. Hangi sevda uzak benimki kadar? Hangi sevda bilhassa yakın varlığını hissedecek kadar? Cennette beni kollayan kahramanı unutacak kadar yürekli değilim. Gözlerim nasıl değer ellere? Bir masal fısıldaki yüreğime, kavuşacağımızı söylesin ellere. Bir şehidi özlemek dedim kendi kendime. Yaralandım her düşündüğümde. Yaralandım da ses etmedim yiğidime. Neden gittin diyemedim. Bir gram suç bulamadım ölümüne. Aksine her ölümünü düşündüğümde gururlandım acı kalbimle. Vurulup tertemiz alnından dendiğimde sıktım dişimi, akıtmadım yaşlarımı insanların içinde. Karanlığa bedenimi sürüklediklerinde tutamadım kalbimden kopan yaşları. Ellerimle sakladım yaşlarımı, sırf sana verdiğim sözün hatırına. Demiştin ya bana, başıma bir şey gelirse sakın ağlama dik dur diye. Durdum şehidim, sözümü tuttum kalabalıklarda. Lakin söz sessizliğe gelince dinletemedim omuzlarıma sözümü. Ama inan bana, benzemez hiçbir aşka. Bir şehide sevdalanmak benzemez hiçbir masala. Acısına bile hayran oldum. Acının gururu olurmuş da haberinden yoksunmuşum. Şimdi seccademde seninle buluşmuşum. Yaradana bol dualar buyurmuşum. Bak inan bana, yanına gelmek için dünyaya kalben gözlerimi yummuşum. Senin dünya...